Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bloom Men'in Kron Wax ürünün hangi saç tiplerine uygulandığını sizlere bu videoda anlatacağız. Evet, ilk modelimizden başlıyoruz. İlk modelimiz burada görmüş olduğunuz gibi kısa bir saç, high fade bir kesim olmuş, üstleri tamamen salaş kullanabilecek tarzda kesilmiş burada. Evet, bu gibi saçlara kron, yani mat gözükmesini isteyen kişilere burada Kron Matte Wax'ı öneririm. Genelde bu saç tiplerinde insanların en çok müzdarip olduğu noktalardan birisine değinmek istiyorum. Tutuculuğunu beğenmediklerinden. Kron Matte Wax'ın bu özelliğini gerçekten ben çok seviyorum. Bundan dolayı da bu görselde görmüş olduğunuz saç modeline tabii ki de Kron Matte Wax'ı öneririm. Evet, şimdi ikinci modelimizden bahsedecek olursak, burada görmüş olduğunuz görseldeki saç kesimi low fade ve en aşağıdan yukarı doğru geçiş yapılan bir saç. Üstlerinde tamamen dokuları ortaya çıkaran bir kesim uygulanmış. Burada da tabii ki de sizlere nacizane tavsiyem yine Kron Matte Wax olur. Evet, şimdi bir sonraki modelimize geçerken, evet, bir sonraki modelimize geçiyoruz. Yine tekrardan burada görmüş olduğunuz görsel üzerinden sizlere anlatmak isterim. Bir önceki tanıtmış olduğumuz saçtan üst kısımları biraz daha uzun ve üst taraflarda uzun olduğundan dolayı daha da böyle bir hareketli bir kesim olmuş. Burada da gün boyu saçınızın sabit kalmasını istiyorsanız tabii ki de yine Kron Wax. Evet, şimdi sıfır modellerden geçiş yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz görseldeki gibi saç modellerine geçiyoruz ve benim en çok sevdiğim modellerden birisi günlük, burada müşterilerimin de en çok uyguladığım modellerden birisi. Evet, burada sizlere Bloom Men'in iki ürünü birden önerebilirim. İkinci ürün The Peerless. Yani bu saçlarda tavsiye edebileceğim ürünlerden bir tanesi de The Peerless olur. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Burada Peerless'ı tavsiye etmemin sebeplerinden birisi de şu. Çünkü bu gibi saç tiplerinde tabii ki de mat sevenler de var. Ama ben bu saç tiplerinde ne mat ne de parlağı öneririm. Yani bunun adı The Peerless. Evet, bir sonraki modelimize geçerken yine tekrardan benim en çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Burada Low Fade. Görselde görmüş olduğunuz gibi. Yalnız burada üst taraflar biraz daha uzun ve hareketli olduğu için burada sizlere mat wax'ı öneririm. Yine aynı şekilde burada sizlere Bloom Men'in köpük wax'ını öneririm. Çünkü buradaki görselde görmüş olduğunuz saçın yapısı ve saçtaki bu hareketleri tamamen ortaya çıkaracak ürünlerden bir tanesi de Bloom Men köpük. Burada da tavsiye edebileceğim nokta bu olur. Daha sonraki videolarımızda tabii ki de diğer ürünler hakkında da sizlerle yorumlayacağız. Evet ve son modelimize geçiş yapıyoruz. Burada görselde görmüş olduğunuz gibi katlı ve uzun bir saç kesimi göreceksiniz. Burada ben tekrardan, evet bugün Kron Wax üzerine konuşuyoruz ama ben bu saç tiplerine de bunu öneririm. Burada wax'ı kişiye göre değişebilir bu tabii ki de. Az da kullanabilirsiniz, çok da kullanabilirsiniz. Kimisi böyle tamamen bir kalıp gibi kalmasını isteyebilir.
Kimisi de böyle elimden gün içerisinde oynamak istiyorum diyen kişilere kesinlikle abi tavsiye Kron Wax. Evet, bu videoda sizlere Bloom Man'in Kron Wax'ı hangi saç modellerine uygun olacağını ve hangi saç modellerini nasıl kullanacağını sizlere anlattık. Eğer sizler de saç modellerinizi bana Instagram'dan DM yoluyla atarsanız görsellerini, ben sizlere hangi ürünü kullanacağınızı direkt oradan o şekilde yanıtlarım. Yani bana Instagram'dan DM'den kendi saçlarınızın fotoğraflarını çekerek gönderin. Ben de sizlere burada hangi ürünleri nasıl kullanacağınızı birebir bizzat anlatacağım. Bu kadar basit ya. Daha fazla uzatmaya gerek yok bence.